Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selam bereket üzerlerinize olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Allah bundan aşağı düşürmesin kıymetli takipçilerim. Geçtim yine mutfağa, işin başına. Bugün Cemile Hanım ne pişiriyor? Bugün ben et çıkardım dolaptan, kurban etinden. Aynı şekilde döner gibi yapıyorum kıymetli takipçilerim. Tavuğumu koydum, ağır ağır pişmeye başladı. Bir taraftan çayımın suyunu koydum. Biraz da bahçeden marul yaprağı getirdim. Marul yapraklarını da salata yapacağım. Benim oğlan pazar ekmeğin arasını koyup da yemesini çok seviyor, döner gibi. Nursevim'in Halil döner gibi yapacaklarmış. Eşimle biz de kalanına tabakta banarak yeriz. Evet arkadaşlarımın, bahçemin sebzeleri, meyveleri. Bakın salatalıklarımız da çıkmış. E, altı yedi tane böyle büyümüş, bayağı büyümüş, güzel büyümüş. İkisini annem götürdü. İkisini de evin önüne götürüverdim ben çocuklar yesin diye. İki tane de yukarı getirdim. Ee, emek çekersen Allah emeğin karşılığını veriyor kıymetli takipçilerim. Emek çekmez de cırcır böceğinin hesabı kölgede oturursan hiçbir şey olmuyor. Tabi birazcık zorlanıyorum. Uğraşıyorum bitireceğim diye ama Allah'a şükür. İyi bakalım domateslerim, fasulyelerim, salatalıklarım. Soruyordunuz kıymetli takipçilerim, çekemedim. Çekeceğim artık ağır ağır. Demin de evin önüne gittiydim, aldım geldim oradan. Hemen dedim bir yukarıda cacık yapayım, ondan sonra salata yapayım. Çayım suyu kaynadı, çay pişirmeyecektim aslında ben de. Benim oğlan yoruldu, arka tarafı temizlediler. Babasından arka tarafı topladılar. Ben galiba toplayıp süpüremiyorum. Önden ben, ben süpürüyordum, Halil atatı veriyordu. Şimdi bugün babasından toparladılar, küçük removu sardılar. Yarın döküp gelecekler. Bakayım bir videomu çekiyorum. Ha, çekiyor. Arkadaşlarım, dün ben sabahleyin sabah ezanı kalktım. Gözümü açtım, kötü yorumuna karşılaştım. Vallahi hiç umurumda değil. Ee, arkadaşımızın biri yazmış ki, demek ki bizi sıkı takipçilerimizden biri. Ee, haliyle bizi çekemeyenlerden biri. Ne diyeyim, kendi bilir. Ee, YouTube olarak, YouTube'cular olarak sizi köylü kınıyor, sizi köyde millet laf ediyor diye yazmış.
Vallahi hiç umurumda değil. Kimin ne yazdığı, kimin ne dediği. Allah aşkına ha bakın alnım açık. Kimsenin malında değilim, kimsenin e, işinde gaydında değilim. Hiçbir şeyde gözüm yok. Allah sağlık, sıhhat versin. Vallahi ben kendi işimi yapıyorum arkadaşlar. Ben mücadele etmesini çok seviyorum gerçekten. Allah da her zaman emeklerimin karşılığını veriyor. Ben buraya kadar geldim. Ee, çok istedik, bırakmayı bırakamadık. Hep bu kötü yorumlar yazanların yüzünden daha da ilerlemeye çalıştık. Allah razı olsun, bize iyi şey veriyorlar, tempo veriyorlar. Kıymetli takipçilerim. Ee, demek ki takipçimiz e, bizim köyde konuşanları bizim hakkımız üzülüyormuş, üzülmesin. Allah razı olsun, bizi düşünüyor demek ki. Ama bizi fazla düşünmesin. Biz onu düşünmüyoruz. Biz ona gayeye almıyoruz. Biz onu kafaya takmıyoruz. Biz mutluyuz. Sizlerle mutluyuz. Benim eşim dostum pek çoğdu. Daha çoğaldı eşim dostum. Gerçekten çoğaldı. Her taraf e, bir iki video çekmeyle kendini fenomen mi sandın diyor. Yok, ben fenomen veren değilim. Ben kendi işimi yapıyorum. Kendi ekmeğimi kazanıyorum. Bakın ne güzel. Kimsenin alnının terini yemeden, kimsenin e, alacağı paraya uğraşmadan alanları kayırın siz. Bizi kayırmayın değerli takipçilerim. Biz kendi işimizin parasını yiyoruz. O yüzden bizim hakkımızı çok üzülmeyin öyle. Sen kendi evini yor kafana, yani bizi yorma fazla. Allah razı olsun, bizi yazarak düşünmüşsün ama hiç gerek yok. Yani kötü bir yorumla karşılaştım. Taktım mı kafamı, takmadım. Önceden takıyordum. Şimdi takmıyorum artık. Geçti o devir. Cemile Hanım öndeki gibi üzülmüyor. Önden çok heyecanlanıyordum, çok üzülüyordum, çok kafayı takıyordum. Şimdi artık değil, geçti devir. Evet neyse arkadaşlarım, şöyle tripodumu yaklaştırayım, etimin baharatını koyacağım. Çayımı koyacağım, çayımı demleyeceğim, salatamı karıştıracağım. İş çok. Şöyle etimiz kavruldu. Suyuna çekti. Abi çıktı mı su?
Evet.
Nursen de bir taraftan sofra koyuyor. Şöyle baharat olarak azıcık karabiber. Ondan sonra cimicik kırmızı biber. Çok değil. Çok olduğu zaman acı oluyor. Acı da yenmiyor.
Ha, ben yaptım ben.
Şöyle iyice karıştıran, harmanlayan. Tuz koymadın değil mi Nursen buna?
Koymadım.
Biraz da şöyle baharatlarla kavrulsun. Nursen bunu bir kapak ayarlayamadık ya.
Yani.
Dur kızım ben yıkayayım.
Buradan karpuzu çıkarsayım da dile vereyim ben. Neyse arkadaşlar, şöyle baharatından birazcık kavrulsun. Evet arkadaşlar, salatamızı yaptık. Şöyle bakın, çoban salatası gibi. Karpuzumuzu kestik, bardaklarımızı, çardaklarımızı koyduk. İki tane de kuru soğan koyduk. Etimiz de kavruldu baharatlarına. He?
Fotoğrafı
Karanlık düşüyor Nurse. Şeyini çek bir. Davlumbazın ışığını yak.
Güneş yanıyor ama.
Şimdi yaktın mı?
Evet yanıyor. Işığı vermiyor mu?
Evet arkadaşlarımız, etimiz de kavruldu böyle. Etimiz oldu. Çayım da pişti. Kıymetli takipçilerim, biz birazdan yemeğimizi yiyip çayımızı içtikten sonra Halime komşum gibi gideceğiz. Annem Zehra yenge, Nur Sevim hep beraber.
Yeter anne.
Halime komşumun eşi bayramda bir kaza geçirdi. Onu geçmiş olsun gideceğiz.
Yani kaza derken öyle şey.
Neyse. He?
Kaza derken trafik kazası sanıyorum ben.
Trafik kazası değil canım. Eline, eline kurbanda bıçak kesti. Kurban yüzerken arkadaşının elinden çıkıvermiş, bıçak kesmiş. Gidemedik. Geçmiş olsun gidemedik. Onu geçmiş olsun gideceğiz gece. İnşallah orada görüşürüz yemeği yedikten sonra. Şimdilik hoşça kalın. Şimdi çekiyor musun sen?
Neler geliyor bu?
Zeruş, nasılsın?
İyiyim. Allah'ıma çok şükür.
Ayaz, niye gülüyorsun lan? <laughs>
Ben ne çektiğim?
Ayaz çekiyorum ben devam değil mi Ayaz?
Bunu kim yaptı? Bunu kim yaptı? Bunu kim?
Kimine çayla bekliyorum.
Hepsini ben yaptım hayat.
Halime komşum da çayları katmaya başladı.
Ne çay senin?
Yalan yalan.
O çay mı?
Bunu sen yapmadın.
O
Ben yaptım.
Tiryaki.
çayın Filiz mi?
Sen yapmadın. Şey, of çay, tiryakinin of çayı.
Annen kek yapmış.
Çok güzel çıkmış ona dedim.
Misafirlerim gelecek diye. <laughs>
Evet, komşuları gelecek diye.
Hazırladım. Allah razı olsun. Ay şu televizyonu kapatayım açalım.
Çaylarımız girdi. Senin arkadaşlar burada bak, karanlık top oynuyorlar ya. Sen ne oynamıyorsun? Ne oynamıyorsun kar?
Halı saha giymeye geldim.
Ne giymeye geldin?
Ayakkabıydı.
Bunları.
Babam
Şeker atmadın mı?
Aha şuraya koy.
Gelsin Ayşenur abi, sen de gevere.
Şenol, oğlum.
Şenol ha şuraya otur.
Şuraya gel Şenol.
Aa ben yemeyeceğim, sağ olun.
Zehri sana şeker yok değil mi?
Şey ünlü.
Var benim
Halime?
Ha?
şekerim kendimin.
Hasan vardı şurada ünlü.
Koyunlar bakıyordu.
Sen.
Gelsin gelsin.
Koyunlar gitti de.
Sevin beri gelin.
Hadi Sevmiyen gel.
Hadi gel oturun.
Sen kapı.
Ben video çekiyorum.
Oraya koy elinden.
Şey motor.
Ya burada bomboş yer. Adam
Sevmiyen gel otur şuraya.
canım istemiyor ya.
Sokul. Canım istemiyor olur mu?
Olsun.
Ne yiyeceğim?
Anne sen de otur.
Şıkır.
Vay.
Emine yenge sen de otur. Bugün biz Emine yengenin balkonu geldik. Emine yengenin balkonunda çay içeceğiz.
Hayır şey şeyde.
Halime komşumun yanına ziyarete, Emine yengemi ziyarete.
Ben annemle fotoğrafı Hoş geldiniz.
Komşularla toplandık.
Hoş bulduk.
Çay içiyoruz.
Gülbeyda ben izler Emine yenge yarın.
Aynen.
<laughs> Dilber ben de izliyorum diyor.
Çay tam mı ya?
Gülbey dayı biz izledik yaş günü ya. Cemile'nin
Ee,
Hani şöyle
senin.
Gülbey dayı.
koyalım, fotoğraf çekeceğim.
Yani görmüyorum da konuşmuyorum da.
Yaş günü yapmış atmış.
Bak şu ters Ha çek.
Aramadım.
Gitmiyormuş ya Gülbey'de.
Kız var ya.
şey olmuş ya onun Emine yenge.
Yüzümüzü çok
He, dişi intihaplanmış, gözünün biri morarmış dedi Dilber.
Kimin?
Geçen Gülbeyda abla mahvolmuş diyordu.
Gülbeydan'ın mı?
Arabayla geldi. Öyle olmasa böyle girip de beş dakika şeylen dedik.
He, bir gün basak gelsek bari Emine yenge buradayken sen. Bir geçmiş olsun ya.
İyi olur.
He, ben de gidemedim. Gidem dedik de. Oldu mu? Neyse arkadaşlar biz çaylarımızı için, çaylarımız girdi. Değil mi Zerruş? Ondan sonra, <laughs> ondan sonra birazdan kaldığımız yerden devam.
Evet, iyi akşamlar.
Şunu şunu işte. Fotoğrafı
Hayır.
Değil mi? Evet arkadaşlar. <laughs> Biz kaldığımız yerden devam. <laughs>
Çayımızı içtik, pastamızı yedik.
Evet. Halime'nin, Emine yengemin.
Diyorum.
Emine yengemin, Halime'nin ellerini, kollarını sağlık.
Sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi evlerimize dağılacağız galiba.
Evet arkadaşlar, Hasan'ın e, eli geçen dikiş atılıydı. Gelemediydik komşumuza. Kurban Bayramı'nda arkadaşının yardımı gitmişim. Şuna da arkadaş elinden bıçağı çıkarıyor. Çocuğun elini kesiyor böyle. Kaç dikiş vardı Halime?
On da vardı.
Va bayağı elinin üstünde de var böyle.
Ama içinde de
Kas, kas.
Çok.
He ayrı kasını ayrı diktiler.
Kas. He.
Kasa, kası delmiş.
Ya çocuk bir hafta on gündür el işi yaramıyor. Askıdı sargıdı demin az önce vardı da.
Ne on günü? Beş günü zaten bayramdan sonra rapor verildi.
He.
Dört gün de bayramda ilk gün oldu hemen sabahtan.
Ha, İlk gün işte.
Dokuz gün.
Dokuz.
Bugün onuncu gün. Ha doğru.
He işte. Daha yine bir hafta daha şimdi rapor almış.
Daha bir hafta daha rapor.
Çünkü ele askıdı sargıdı daha hala. Bugün gelip gelemedik. Allah razı olsun bana da gelen giden oluyor. Bugün de dedik hadi dedik Halime'nin dedik yanına gidelim dedik. Buraya çıktık geldik. Değil mi Zerruş?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Evet, Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Yedik içtik çayımıza, ikramlıklarımızı yedik. Yani gideceğiz biz evimize de.
Şimdi ha, evet.
<laughs> Açık dedik videomuzu çeken de öyle gidelim dedik. Melek Güler de Zehra yenge sana bir selamı var.
Aleykümselam.
Melek Güler, onun annesinin adı da Zehra'ymışmış.
He.
Zehra yengem ben çok seviyorum dedi.
Gel Sisi.
Evet, selam söylüyordun anne.
Heh, Zehra yenge, Melek Güler takipçim mi ablam?
Aha gel.
Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Ben de onlara selam ederim.
Sisi gel. Gel. Sisi Sisi. Gel. Gel Sisi'm bakalım. Vay gari benim Sisim geldi. Vay gari vay vay.
Halime'nin bakın be, Tosun Paşa'sını bakın be.
Sisi.
Sisi.
Emine yengenin hazır misafiri, hemen konuk.
Evet.
Zaten de orada böyle Halime işareti bekliyormuşmuş o.
<laughs> Bekliyordu.
<laughs> Kapıyı açsa, kapıyı açsalar da girsem diye.
Biz kovuyoruz o geliyor. Sisi. Ne yapıyorsun sen?
Sisi çıkardırdık. Gel gel bakalım, gel beş dakika otur Sisi gel. Bak.
Gel bakalım. Gel gel.
<laughs>
Gel.
Yılık kulak.
Çıkar koltuğa yatağa o.
Neden kulağı?
<laughs>
Neden kulağının biri inik biri şöyle?
Biri büyük, onun kulağına dikkat et bak.
Dur gari canım, dur gari, dur.
Öyle mi?
Biri büyük, biri küçük.
Şımama, şımama. Bak döverim seni, şımama.
Biz bir yerden geldik falan arabayı gördüm. Koşturuyor balkondan be.
Ya bunlar da ayrı tam bir sevimli ya, değil mi?
Bunlar çok sevimli.
Evet, evet, çok sevimliler.
Çok.
He, bunlar da ayrı.
Zaten ben köpeği sevmez miyim? Bak, bu sevimli olduğundan.
Haydi bir yenge sevdiriyorlar ya.
Bu, bu bir başka.
Bunu ben de seviyorum.
Allah'ım. Şuna.
Hadi benim köpeğini seviyorum ben de bak.
Sisi.
Burada bana geldi.
Kimin kucağına gitsem ki diye.
Sisi.
Haydi çık otur çık buraya bakalım çık.
Hayır beni niye çağırdınız diyor. Bedava mı çağırdınız diyor.
Yani bir şey de yok, bakıyor arıyor.
Ha.
<laughs>
Yediniz içtiniz bana ne var diyor.
Yediniz içtiniz kalanları hani nerede diyor.
O da yedi işte, döküyordu bak koymamış.
Yedi mi? On kere yemek yiyor. On kere ne?
Maşallah görmem toplu gibi.
Ya, tosun pası gibi.
Sevim beni de çek diyor.
Düzelmiş galiba, cacık düzelmiş. Bayağı kurbanda bile zayıfı da.
Çok zayıfladı. Carlos geldi ya bir hasetlendi Carlos'a.
Hesaplı ona.
Kıskançlığına mı etti?
Çok.
Vallahi Allah zayıf, bayağı zayıf.
Çok.
Değil ki.
İyi gal, tamam gal, tamam canım, tamam, tamam.
Ben oturduğum yerden Carlos gel bir dediydim.
Ne oluyor?
Bacağımı bir cırmaladı.
Şımama, şımama.
Ben buradayım diye.
Neden şımarıyorsun?
Carlos kedi mi?
Hadi ver elini.
Köpek.
Ha.
Yani o da bir değişiyor.
Vallahi ne güzel yürüyelim.
O daha bir türlü bir köpek.
Hadi elini ver. Ver elini, elini ver. Hadi elini. Ver elini.
Hasan abine diyorsun kedi, köpek, inek, koyun.
Hadi elini.
Vallahi Ali Baba'nın çift.
<laughs> Hayvanat bahçesi gibi.
Ayşe Şema ben takipçi Ali Baba'nın çiftliği gibi eviniz
Tamam gal, tamam.
Vallahi bak hayvanat bahçesi gibi.
maşallah diyor. Kedi, köpek, at.
Hepsi de var.
Her şeyiniz var diyor.
Tamam gal canım.
Ah tamam selam verdin borçlu çıktın galiba.
<laughs>
Ne? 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 Ha.
Tamam gal.
Küçücük kediden falan korkuyor.
Bu.
Ha, çok korkak.
<laughs> Bunlar höt dedin gidiyor Halime öte yandan.
Çok korkuyor.
Ay.
Bir hır diyor kediye baktı sözünü geçiremedim dönüp gidiyor.
Süslü korkmuyor ama değil mi?
Süslü korkak değil.
Bu çok korkak.
Süslü koyuversen insan hakkı da gidecek.
Parçalayacak.
Bak peki evvel sene bizim avluda mısırlağımız vardı Halime.
Hı.
Halime'nin de eniği vardı cesur, yavruydu.
Ne? Ne? Ver elini. Elini ver.
Varıyor, gulünün tepesinden şey diyor.
Elini ver. Kendi
Enik seviniyor gidiyor. Gulüyü bir vuruyor gidiyor. Şeysinden hastalığı, tüyünden.
Tamam galiba.
He.
Ona da zaten varıyor, tüyünden hastalıyor ona da. Gulü geldi geldi kafasının üstünü dim taklidi. Gulü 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 gulü. Atıyordu köpek vallahi dedim.
Ne ya bunda kira var.
Git dedim, köpek bayıldı. Korkusuna atıyordu gel.
Halil dedim köpek bayıldı senin koş dedim. Çocuk siitti su döktü hemen. <laughs> Korkusunu bayılıverdi köpek.
Ya.
Bu da korkuyor bu da.
Sisi de. Git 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 gel tamam hadi.
Ne gitti ha orada yatağa beş dakika sonra döner gelir.
Ama demin çıkardınız bir daha gelmedi gale.
Küser, küstü mü gelmez. Küstü mü bakmaz.
Bunlar da evin bir parçası oluyor ya.
Evet, seviliyorlar ya, seviliyorlar.
Aa bizim mi bizimleydi daha böyle. Açık akşam yemeğini gelmedim bazen bakıyorsun sevim gelmedi diyorum. Yine bir yere mi gittin ki diyor.
O, bu sefer o daha bir cana yakın oldu değil mi Sevin?
Yerleri aranıyor diye bazen kızıyor.
He.
Neydi?
Öteyi öldükten sonra.
İnsan taburası, taburama çıktı oradan taburama ayaklarını dayadı.
Sevil, sevildiğini biliyor zaten.
Evet biliyor.
Hayvan olsa ne olacak? Sevildiklerini biliyorlar.
Biliyorlar.
Allah bunlara ayrı bir sevgi sıtıra veriyor.
Tabii tabii. Her şeyin bütçesi.
Bak kızıyorsun her gün kızıyorsun sinirleniyorsun gene beş dakika sonra geçiyor.
Yo insan kıyamıyor ya.
Kıyamıyor. Ya ayakkabı koymuyor.
Erdal içeri.
Nerede sabah falan indim ayakkabı incik ayakkabı bulamıyor.
Aha ben bir zaman terliğimin birini bulamadım.
Taşıyor. Ha, taşıyor.
Altı ay aradım.
Her gün taşıyor terlikleri ayakkabıları.
Bizim orada bir spor babuş getirmiş köpeğin biri.
Ha.
Şöyle kocaman erkek spor ayakkabısı. Tek.
Siyah mı?
Siyah değil, kur, kurşun renkte.
Siyah Halil'in pabucunun biri yok.
Getirdiysen öbür gün de getirdi.
<laughs> Öbürküne de al gidi. Halil'in de siyah.
Bu dedim Süleyman'ın babacımı dedim. Şeye bizim o Samsalan kapının oraya. Oraya koymuşlar. Süleyman'ın babacımı dedim. Süleyman da vardır öyle. Aldım gittim şeyin önüne koyuverdim.
Ha.
Evin önüne demir kapının önüne koydum. Tek babacı.
Evet.
Bakmadım da içeri Süleyman'ın eşi var mı yok mu? E bizde taşıyacak köpek de yok.
Bulamadık kaldı.
Bulamadım.
İyi bakalım belki öteyine de getirir birine. <laughs>
<laughs>
Bir daha getirir.
Zerruş, bir yerde sakla zamanı geli zaman diye bir laf var ya. Bakalım tekine de belki bulur gele.
Getirir. Getiriyorlar çünkü.
Benim tevli avı gideyim simli terlikten birini götürmüşler köpek de. Kodum merdivenin altını koydum sonra geri getirdi terliğin eşine. Kapının önü kalmış terlik.
Yok bizim sisi de öyle çayırlara falan götürmüyor. Evimizin önündedir. Ya bahçededir ya buradadır.
Merdivenin altına saklamış.
Ya onlar da ayakkabı hastalığı var. Ayakkabı da şeyiyorlar.
Evet taşıyorlar.
Götürüyor.
Ayakkabıyla süpürge derler onlar da.
Süpürgeyi hiç şey yapmadı. Terlik ayakkabı çok.
Kaldıramıyor. Kaldıramıyordur süpürgeye.
Hemen süpürgenin şeysini, yastığını biraz çıkartmışlar.
Çıkarıyor, kırıyor, dişinle kırıyor.
He. İyi.
Hiç denk durmuyorlar.
Giden mi gari sev? <laughs>
Gidelim.
Beni tanıyan tanımayan herkese selamlar. Hayırlı geceler hepinize. Çocuklarımın cümlesine selam ediyorum. Edirne'de, İzmir'de, şehirde. Selam olsun.
Aleykümselam. Tüm sevdik dostlarımıza, bize hep hepimizden sevgiler, selamlar.
He, dostlarımıza Allah razı olsun herkesten.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hayırlı
Hayırlı
Görüşürüz. Allah'a
akşamlar.
akşamlar.
emanet olun arkadaşlar.
Gülübüm izliyorsan geçmiş olsun sana da.
Kim?
Eminem çok sağ ol. Allah razı olsun Halimem.
Hepimizden de ya.
Bak siz de ayağınız.
Sağ ol.